Kuyumculuğun yeni sesi Kuyum Haber'den herkese merhaba. Önemli isimlerle önemli konuları konuşmaya devam ediyoruz. Kuyumculuk sektörünün hem sorunlarını hem de çözüm önerileri neler, bunları masaya yatırıyoruz. Pek çok konumuz var. Bugün de yine söylediğimiz gibi önemli konuları önemli bir isimle konuşacağız. İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi Başkanı, aynı zamanda İstanbul Mücevherciler, Kuyumcular ve Sarraflar Derneği Başkanı Sayın Erhan Hoşanlı konuğumuz olacak. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Siz de hoş geldiniz. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
bin dokuz yüz elli altı Malatya doğumluyum. yirmi yıl kadar Malatya'da, yirmi beş yıl kadar da İstanbul'da kuyumculuk sektörüyle iştigal ediyoruz. Bir baba mesleği olarak çıraklıktan başladık bu mesleğe. İktisat Fakültesi mezunuyum. iki bin ondan, iki bin dokuzdan beri de İstanbul Ticaret Odası'nda komite başkanı ve meclis üyesi olarak e, sektörümüze hizmet etmeye devam ediyoruz. E, İstanbul e, Kuyumcukent'te, A V M'de bir şubemiz var. Malatya'da şubemiz var. E, Bundan önce Amerika'da e, ve Dubai'de e, ihracat çalışmalarımız, hedeflerimiz vardı. Oralarda şubelerimiz vardı. Şimdi e, iç piyasaya yönelmiş durumdayız. Ama bu arada da önümüzdeki zaman diliminde e-ticaret olarak da faaliyetlerimizi, ihracat ve e-ticaret olarak da faaliyetlerimizi yürüteceğiz. Üretim, toptan perakende alanlarında gene faaliyet gösteriyoruz. Ee, bu arada İstanbul Mücevherciler, Kuyumcular, Sarraflar Derneği'nin de e, yaklaşık on yıldır e, başkanlığını yapmaktayım. E, İMKUSAD olarak kısaca söyleyeceğimiz bu derneğimiz Türkiye'nin en eski Mücevherciler Derneği. Merkezi kapalı çarşı olmakla birlikte bütün İstanbul'u kapsayan, hatta Türkiye'nin kuyumculukla ilgili sorunlarına geçtiğimiz yıllardan itibaren, bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren sahip çıkmış, sektörümüze çok önemli katkılar sağlamış, çalışmalar yapmış bir derneğimiz. Halen de her gün iki defa olmak üzere kapalı çarşıda altın fiyatları ile ilgili bilgilendirme çalışmaları yapılmakta. Üniversite düzeyindeki öğrencilerimize üniversitelerden bursluluk temin etmekte, indirimler sağlamakta, onların eğitim faaliyetlerine katkıda bulunmakta. Çeşitli projeleri var. O projelerin gerçekleştirilmesi için çalışmalar yapmakta. En sonunda Genç, Genç İMKUSAD organizasyonuyla çok başarılı pandemi döneminin getirdiği bir fırsat olarak online haftalık toplantılar yapmakta ve bu da sektörümüz tarafından çok ilgiyle, önemli takip edilmekte, faydalı olduğundan dolayı da gittikçe takipçisi artmakta.
Şu anda da İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komite Başkanı ve Meclis Üyeliğini yürütmekteyiz.
Efendim hemen isterseniz İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi Başkanı görevinizle ilgili bir soru evet. geliyor. Ee, bu merak edilen bir konu olduğu için bunu sormak istiyorum. Şimdi bazı esnaflarımız İstanbul Kuyumcular Odası'na üye oluyorlar. Bazıları da Ticaret Odası'na üye oluyorlar. Her ilde bu böyle, bu şekilde herhalde. Doğru. Hangi esnafımız hangi kuruma üye olacağını kendisi mi karar veriyor yoksa bazı şartları mı taşıması gerekiyor? Evet. Yani nasıl burada sistem işliyor?
Evet. Şöyle söyleyelim, aslında çok keskin bir sınır yok ama e, kıstas olarak daha çok e, esnaf statüsünde olan, e, tüccar değil de esnaf statüsünde olan, e, sanatla, zanaatla uğraşan e, meslektaşlarımız Kuyumcular Odası'na e, daha çok üye oluyorlar. Bunların vasıflarından biri de şahıs firmaları olması. E, bunun yanında ticaret odasına da e, şirket statüsünde olan, limited şirket, anonim şirket e, statüsünde olanlar e, prensip olarak başlangıçta e, başlarken işe kayıtlarını yaptırıyorlar. Ama mesela bir şahıs firması Kuyumcu Odası'na üye olabildiği gibi ticaret odasına da üye olabiliyor. Ama bir limited şirket ticaret odasına e, üye olabiliyor ama e, Kuyumcular Odası'na üye olamıyor. E, böyle bir kıstas var. Yani yaptığı ticaret e, hacmi, e, cirosuyla da bu belki ölçümleniyor. Cirosu yüksek olanlar tüccar sınıfı olarak ticaret odasına kalıyorlar, devam ediyorlar veya o tarafa yönlendiriliyor. E, esnaf e, ve sanatkar statüsünde olanlar da bir esnaf odaları kuruluşu olan e, Kuyumcular Odası'na yönlendiriliyor. E, yaklaşık e, Kuyumcular Odası'nın İstanbul'daki iki bin beş yüz civarında üyesi var. Ticaret Odası, İstanbul Ticaret Odası'nın Kuyumcular Komitesi'nin de e, beş bin beş yüz civarında üyesi var.
Efendim buna devlet mi karar veriyor yoksa e, ticaret odası, kuyumcular odası mı karar veriyor?
Evet. E, devletin prosedürleri bunu yönlendirmiş oluyor. Dediğim gibi esnaf statüsünde olanları oraya yönlendiriyorlar. E, tüccar statüsünde olanları da e, ticaret odasına yönlendirmiş oluyorlar. Ama bu arada ticaretini yaparken e, işte gelişmelere göre de insanlar e, cirolarına göre de e, sonradan bu konuda bir e, yönlendirmeye tabi olabiliyorlar.
E, peki efendim bir firma ikisine birden üye olamıyor mu?
Evet. Olabilir. Mesela işte şahıs firması olanlar hem de şirketi olanlar şahıs firmasıyla kuyumcu odasına üye olabilirler. Ticaret veya şirketleriyle de ticaret odasına üye olurlar. Aslında bence bu üyeliğin biraz da Bu çok böyle keskin sınırlarla e, tayin edilmemesinin doğru olduğunu düşünüyorum. Yani e, insanlar Kuyumcu Odası'nın faaliyetlerini desteklemek amacıyla oraya da üye olmaları kolaylaştırılmış olması lazım. Diğer taraftan da Ticaret Odası'nın şartlarından, imkanlarından faydalanmak için de oranın da üyesi olabilirler. Ama yasalar burada bir sınırlama getiriyor.
Hı hı. Burada en belirgin husus e, yararlanılan avantajlardan faydalanmak mı?
Sorumluluklar da var tabii. Yani esnafların sorumlulukları daha mütevazi. Tüccarların sorumlulukları biraz daha şeydi, maddi açıdan daha yüklü sorumluluklar getiriyor. Belki devlet destekleri veya önünün açılması avantajlar açısından da yine tüccarlara biraz daha farklı veya esnaflara daha farklı e, uygulamalar olabiliyor.
Efendim isterseniz biraz da sektörün problemleriyle, sorunlarıyla da e, ilgili konuşalım. Hem uzun süredir e, kuyumculuk sektörünün içindesiniz, hem de göreviniz de var. E, şu an pandemiyle birlikte sektörde nasıl problemler var ve bunların aşılması için adımlar atılıyor mu?
Evet. Pandemi bütün sektörleri etkiledi. Ama kuyumculuk sektöründe etkiledi, etkilemiş olmakla birlikte mesela bir restoran kafeleri gibi veya bir e, otel grubu, bir turizm e, firmaları gibi ya da bir taşıma firmaları gibi etkilemedi. E, biz geçtiğimiz yılın e, iş kapasitesine göre belki yüzde otuz kırk e, bir iş kaybı olmakla birlikte e, sektörümüz bunun e, çok da zarar görmüş veya bundan e, en fazla etkilenen sektörlerden birisidir e, diyemiyoruz. E, dolayısıyla sektörümüzün e, geçtiğimiz yıllara göre azalan iş hacmine rağmen bir potansiyeli, bir hareketliliği devam etmekte. E, bunun sebeplerinden birisi tabii Türkiye'de iç piyasa hareketliliği olduğu gibi dışarıya açılan tarafı da var Türk kuyumculuğunun. Dolayısıyla ihracatı gerek bavul ticareti gerekse resmi yönden, yani Türkiye'de şeyle gümrüklemeyle giden ihracat ya da buradan gelip yine yolcu beraberi ihracatlarla kuyumculuk belli bir hareketlilik sağlıyor. Ama geçtiğimiz yıla göre mukayese edildiği zaman iki bin on dokuza göre daha doğrusu yüzde otuz kırk civarında bir iş hacminde azalma olduğunu arkadaşlarımız söylüyorlar ve o kanaatteyiz.
Peki yaraların sarılması açısından, yani pandeminin de yavaş yavaş e, azalmasını bekliyoruz ama bu süreçten sonra yaraların sarılması için e, hangi adımlar yapılmalı sektörün eski ticari hareketine kavuşabilmesi için?
Şimdi Bir kere pandemi bir önemli bir engel. Yani yurt dışına seyahatlerde sınırlama var veya iç piyasada insanlar evlerinden çok çıkmıyorlar veya ticarethanelerinden fazla e, alışverişe çok yoğunluk vermiyorlar. A V M'lere gitmiyorlar. Dolayısıyla e, alışverişlerini sınırlandırmış durumdalar iç piyasa açısından baktığımız zaman. E, bütün dünyada iç piyasa daralınca, yani diyelim ki Amerika'da, İngiltere'de, Almanya'da da aynı benzer şeyler var. Bizim ihracat yaptığımız Irak'ta da. E, bu tür iç piyasa oradaki daralmalara da bizim ihracatımızı etkiliyor. Dolayısıyla bu süreçlerin iyiye dönmesi için tamamen işte yaraların tamamen sarılması mı diyelim ona için pandeminin biraz daha böyle kontrol edilebilir hale gelmesi lazım. Önümüzdeki günlerde aşılamanın artmasıyla veya bu bağışıklığın kazanılması sürecinin tamamlanmasıyla ümit ederim yaz aylarından sonra bugünküne göre daha iyi bir dönem ve süreç başlayacak gibi düşünüyoruz.
Efendim son olarak da internet üzerinden satışları sormak isterim. Ee, özellikle sektör tabii pandemiyle birlikte biraz daha bu yöne evrildi. Herhalde sizin de bu konuda önemli çalışmalarınız var. Nasıl görüyorsunuz internet üzerinden satışı, sanal satışı?
Evet, şimdi e, bu bütün dünyanın e, evrildiği, yönlendirildiği bir alandı. E, Türkiye'de de bir yılda, belki bizim beş yılda, on yılda bu e-ticarette kat etmemiz gereken normal e, süreci biz e, çok hızlı bir şekilde tamamlamaya çalıştık. E, belki bir yılda beş yıllık mesafe kat edildi. Birçok şirketin e-ticaretle ilgili çalışmaları oldu ve onda da iyi sonuçlar elde edildi ve bu alanda da zaten dünyada var olan bir şey vardı, gidişat vardı. Türkiye geç kaldığı bir alanda pandeminin getirdiği böyle iticilikle bir mesafe kat etti. Bundan sonrası için e-ticarette daha Türkiye'deki genel anlamıyla söylüyorum, başarılı, iyi sonuçlar alacağımızı, oradan iyi bir Türkiye'ye düşen bir payı sahipleneceğimizi düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Benim sorularım bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz bir konu varsa onu da alabilirim.
Evet, teşekkür ederim. Ben sizin Kuyum Haber e, faaliyetleriyle ilgili sektörümüze güzel çalışmalar yaptığınızı e, gözlemlediğim kadarıyla görüyoruz. Sizi tebrik ederiz. E, sektörümüze her yapılan olumlu katkıdan dolayı biz memnuniyet duyuyoruz. E, sizin böyle gayretli ve sektörle alakalı sorunları çözücü veya E, sorunları ortaya çıkarıcı gayretli adımlarınızı tebrik ediyoruz. E, size de başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz efendim. Desteklerinizle daha da iyi olacak. E, sektörümüzün sesi olmaya devam edeceğiz. Çok sağ olun. Bizi bugün kabul ettiniz, misafir ettiniz, zaman ayırdınız. Evet, söylediğimiz gibi bugün yine kuyumculuk sektörünün hem sorunlarını hem de çözüm önerileri neler? Özellikle korona virüsüyle ilgili yaşanan bu pandemiden sektör nasıl daha hızlı çıkabilir? Çözüm önerilerini konuş, konuşmuş olduk. Çok önemli bir isim misafirimizdi. E, iki görevi var. Sayın Erhan Hoşanlı'nın İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi Başkanı, ayrıca yine İstanbul Mücevherciler, Kuyumcular ve Sarraflar Derneği Başkanı, aynı zamanda İMKUSAD olarak da biliniyor bu önemli dernek. Söylediğimiz gibi bugünkü röportajımızda tüm konuları masaya yatırmaya çalıştık. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere, hoşçakalın.